Herkes DS187 Orhan'ı biliyordur. Biliyorsunuz, ünlü animasyonları vardır. Türkiye'de olsa vardır. Güzel güzel şeylere vardır işte. Hatırlarsanız bilmem ama hatırlıyoruz. Şimdi bugün sizlerle birlikte DS187 Orhan'daki gizemleri göstereceğim size. Gizemli Doritos reklamı çıktı, affedersiniz. Bugün niye böyle şeyler var onu göstereyim. Hemen geçiyoruz. Arkadaşlar, bu arada bu gizemleri severseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, biliyorsunuzdur DS187 Orhan güzel kanallarıyla, güzel videolarıyla meşhur oldu. Ama bu kanalda da biliyorsunuz gizemler var. Hatta bir keresinde profil fotoğrafını değiştirmişti. Güzel, kötü ölen bir DS yapmıştı. Şimdi arkadaşlar, DS187 Orhan'a geliyorsunuz burada. Sonra arkadaşlar, ana sayfada direkt ben biraz aşağı kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıya kaydır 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 kaydır. DS Studios geliyor. Bu da arkadaşlar DS'nin animasyonlarını ve shortslarını paylaştığı bir yer. Görüyorsunuz, bakın DS Studios yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Burada da lan niye tıklamıyor? Allah'ım. Neyse arkadaşlar. Geldik işte. Arkadaşlar, şimdi bakın burada da görüyorsunuz. DS Studios var. Bu da DS'nin kanalı. Böyle değişik şeyler atıyor. Animasyonların aynısını atıyor. Ama arkadaşlar, burada bir tane video görüyoruz. Kelele Plan Step 1 Follow the Rules. Arkadaşlar, bu ne biliyorsunuzdur. Kelele bir tane plan yapıyor adama. İşte. Kelele plan yapıyor, sonra bir şeyler kırıp falan bir şey yapıyor. İzlerseniz bilmiyorum, izlediniz mi? Burada kanallar yerine geldiğimizde iki ekstra kanal var arkadaşlar. İki tane ekstra bir kanal görüyoruz. Şimdi diyeceksiniz abi yalan atma, bu yanlış kanal demiş olabilirsiniz. Hayır arkadaşlar. Bu gerçek DS kanal. Hatta bakın burada bile var. DSKLL'ye Orhan'a tıkladığımızda burada keleleler var. Videolara tıkladığımızda 3 tane var. Gönderilere geldiğimizde ise ilk gönderisine baktığımızda şunun yazdığını göreceksiniz arkadaşlar. Vay vay vay. Bu işin ucu değnekse ışığım sönene kadar burada olacağım demiş. Bir yıl önce. Ve arkadaşlar, bir sonrakine geçtiğimizde burada Kelele simsiyah beyaz bir yerde duruyor. Profil fotoğrafında. Buraya baktığımızda ise Bir şifre gibi bir şey yazıyor. Diğerinde de aynısı var. Bir tane USB var burada, görüyorsunuz. Ve üste kaydırdığımızda burada da bir tane buton var. Şurada da arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada da bir tanecik şey var. Mavi bir şey var. O ne biliyor musunuz bilmiyorum. Ve buraya da aynı şekilde şifre gibi bir şey yazmış Kelele. Ne yazmış anlamıyorum. Ve arkadaşlar açıklamaya geçersek bu iş daha burada bitmedi. DS 187 seni bulacağım demiş. Ama arkadaşlar asıl olay burada değil. Asıl olay bots.iweird. Arkadaşlar bu kanala girdiğimizde ise korkunç bir şey yapıyoruz. Bu fotoğrafın aynısını DS de kendi kanalına koymuştu. Açıklamasına baktığımızda şifre gibi yazmış yine. Ve profil şeyinde no sinyal, yani sinyal yok yazıyor. Videolarına ne oluyor lan? Neyse. Videolarına geldiğimizde ise burada bir tane video görüyoruz. Ve korkunç bir DS var. Bu videoyu izlemeyeceğim arkadaşlar. Gidip siz izleyebilirsiniz. Korkunç bir video. Ben izledim. Arkadaşlar DS ile ilgili burada bitmedi. Daha var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Burada canlılar var mı burada? Hayır. Yok. O yüzden DS 187 Orhan'a geliyoruz hemen. Gelemedik. <laughs> Ben geleyim. Evet arkadaşlar geldik. Hemen buraya tıklıyoruz. Ve arkadaşlar burada canlılara tıklıyoruz. Can. Sonra burada biraz aşağı, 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 aşağı. İyice aşağıya tıklıyoruz arkadaşlar. Aşağıya indiriyorsunuz burada. Arkadaşlar gelmeyebilir bilmiyorum. Nerede o lan? Ama ben direkt arayıp bulayım. Ve arkadaşlar evet geldik. En sevilen 50 animasyon sahnesi yazıyor. Alta bakmayın burada, alt değil. Arkadaşlar fark ettiğiniz mi bilmiyorum ama açıklamada şey yazıyor. Analog korku yazıyor. Niye mi? Arkadaşlar hemen şöyle şuradan çıkalım bir. Arkadaşlar çünkü orada sonlara doğru yazı çıkıyor. Küçükler izlemesin diye. Gerçekten de küçükler <laughs> izlemesin. Sonlara doğru. Çünkü arkadaşlar beyazlama böyle bir kasma falan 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 filan oluyor. Sonra Bot Airway'deki gibi oluyor.
DS'nin ölmüş hali çıkıyor. Ve bir şeyler diyor. Hello falan died işte böyle şeyler diyor. Ama arkadaşlar gerçekten küçükler izlemesin. Çok korkunç bir şey. Neyse arkadaşlar, daha fazla gizem gelirse bana haber verin. Yorumlarda haber verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar durun, video bitmedi. Arkadaşlar biliyorsunuzdur, öncelerde bir tane Banana Orkun diye bir kanal çıktı. Banana Orkun. Arkadaşlar bu kanala abone olmayı unutmayın. Gariban da 44 abone. Hemen ona Banana Orkun yazıp girebilirsiniz. Şimdi o şey yapıyor. Pizza Tower çekiyor. Biraz da animasyon çekti. Ayrıca bunda da bir tane gizem var. Böyle 8 gün önce 27 saniyelik bir sis videosu çekmişti. Ama bu animasyon, gerçek değil. Ve arkadaşlar yani bu kanalda girip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçar top.